Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, kendimce uyarladığım güzel bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel ve kolay bir çalışma. Umarım sizler de beğenip benimle bu güzel modeli çalışacaksınız. Arkadaşlar, yapılış anlatımına geçmeden önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Bu ve buna benzer içerikleri beğendiyseniz beğeni, yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimi 3,5 no şişle çalıştım. Yine aynı şekilde 3,5 no şiş kullanarak ilmeklerimi atmaya başladım. Sizler de benimle çalışıyorsanız bu şekilde hem görsel olarak hem elinizin alışması için küçük bir motif deneyerek bu güzel modelleri çalışabilirsiniz. Ben ilmeklerimi attım. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bir sıra modelimi kurmam için bir sıra düz örgü, ters örgü örüyorum. Hemen ön yüzüne geldiğimde model kurulumu yapacağım. Siz lastik başlaması olarak lastik kullandıktan sonra direkt modeli ön yüzünden kurulum yapabilirsiniz. Ben bu modele bir ters bir düz lastik örgü modelini yakıştırdım ve model çalışmamda bir ters bir düz örgü yaparak model çalışmayı yaptım. Hemen ilmeklerimi attım ve bir sıra ters örgümü ördüm. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Hatta 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir ilmeği 1 3 ilmek olarak çalıştım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir ilmekten 3 ilmek olarak çalışıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Aradaki model çalışmamda ajur yapmam için bir tane doladım. Bir ters, tekrar doladım, 2 kapatıyorum.
1, 2, 3 ilmek kapattığım ilmeğimle 3 ilmek olarak ters ördüm. Bir ilmeğimi 3 ilmek olarak ilmek çıkardım. Birini düz ördüm. Tekrar diğer ilmeğimi de 3 ilmek olarak çıkardım ve 2 tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde düz olan ilmeklerimi düz örüyorum. Doladığım ilmeklerimi örmeden aldım. Bir ters. Tekrar diğer üçlü grup olarak çalıştığım ilmeklerimi örmüyorum. Hemen onun yanında 3 tane düz ilmeğim var. Arttırdığım ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzünden arttırdığım ilmeklerim de var arkadaşlar. Hemen üçlü grup olanı örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Diğer yine 3 ilmeğimi örmeden aldım. Hemen 1, 2, 3 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğim. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Üçlü grup olarak çalıştığım ilmeklerimi üçünü birden alıyorum. Ters olan ilmeğimi içeriye doğru çapraz yapıyorum. Çapraz yaptığım ilmeklerimin üçünü birden kapatıyorum. Bunu ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi ikinci sırasında alarak örüyorum. Tekrar arkadan ilmeğimi aldım. Üçlü grup olan ilmeklerimi çıkarıp onunla çapraz yaptım. Önce ters olan ilmeğimi örüyorum. Ters olarak. Sonra düz olarak bu ilmeklerimin üçünü birden kapatıyorum. Kalan bir ilmeğimi ters ördüm. Burada arttırdığım ilmeğim vardı. Hemen pardon. Buradaki arttırdığım ilmeğimi ikisini bir kapatıyorum. Bir tersten doladım. Bir ters. Tekrar tersten doladım. Diğer taraftaki ilmekle kapattım. Birini düz ördüm, yine ters ördüm. Bir tane ters ilmeğimle üçlü grup olarak çalıştığım ilmeğimi çapraz yapıyorum.
Üçünü birden kapattım. Ters. Ortadaki düz olan ilmeğimi ikinci sırasından alarak örüyorum. Arkadan ters olan ilmeğimi aldım ve üçlü grupla yine çapraz yaptım. Hemen bir ters, üçünü birden kapatıyorum. Ve kenar ilmeğim. İlk model kurulumunu yapmış oldum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters olan ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi düz, yine ters bir ilmeğim var. Bir ters, bir düz ve 1, 2, arttırdığım ilmeğim 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz ördüm. Bir ters, bir düz, ters, düz, ters. Zaten model kurulumu yaptıktan sonra ilmeklerimiz bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz örgü yapıp arka yönündeki sıramızı geçiyoruz. Ön yüzüne geldim tekrar, bakın kurulumu bu şekilde yapmış olduk. Ön yüzüne geldim, kenar ilmeğini aldım ve 3 tane ters olarak ördüm. Buradaki kapattığım ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bir ters bir düz örgüm var. Bir ilmekten yine 3 ilmek olarak çalışıyorum. Buradaki ilmeğimi yine ikinci sırasından alarak ilmeğimi çıkardım. Yine diğer taraftaki ilmeğimi de 3 tane olarak çalıştım. İpimi öne aldım. 3 ilmek olarak ilmeğimi çalıştım. Tekrar tersten doladım. Tekrar doladım. İkisini bir kapatıyorum. Arttırdım ilmeğimle buradaki ters olan ilmeğimi ikisini birleştirip kapattım. 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkada bir tane ters ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Buradaki ilmeğimi ikinci sırasından bakın şöyle, burası bir, burası ikinci ilmeğime batarak ilmeğimi çıkardım. Diğer taraftaki ters olan ilmeğimi de yine üçlü grup olarak çalışıyorum.
Bir ilmekten 3 ilmek, sonra kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine bahsettiğim gibi ters ilmeklerimi, ters üçlü grup olarak çalıştığım ilmeklerimi örmeden aldım. Bir tane ortada ters ilmeğim var. Yine üçünü alıyorum örmeden ve ipimi arkaya alarak 1, 2, 3, bakın arttırdığım ilmeğimle 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğim. Burada bu ilmeğimizi de kattığımız için 9 ilmek olarak düz ördük. Zaten ilmeklerimizi takip ediyoruz. Üçlü grup olan ilmeğimi örmüyorum. Bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Kalan 3 ilmeğimi yine örmeden aldım. Buradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzüne geldim yine. Bu renkle de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Modellerde renk uyumu çok önemli. Ben elimdeki ipleri kullandığım için çok renk seçeneğim yok. Bunu da bahsetmek istiyorum. Hani renk olarak dikkat ederseniz modellerde daha güzel bir görsel elde edersiniz. Üçlü grup olan ilmeklerimi aldım. Arkadaki ters olan ilmeğimle çapraz yapıp önce üçünü birden kapattım. Bunu ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi ikinci sıradan alarak ördüm. Yine arkadan bir ters örgü alarak öndeki ilmeğimle 3 ilmekle çapraz yaptım ve ters olarak ördüm. Üçünü birden kapatıyorum. Kapatırken arkadaşlar birini bu tarafa kapatırsak görsel olarak daha güzel gözükecektir. Birini ters ördüm. İki ilmeği birden kapattım. Tersten doladım. Bir ters. Tekrar doladım. İki ilmeği kapatıyorum. Arttırdığım ilmeği buradaki yandaki ilmeklerle kapatıyorum. Yine bir iki tane ters örgüyü yaptıktan sonra üçüncü ters örgümle hemen çapraz yapıyorum. Bunu bu tarafından kapattım. Bir ters. İkinci sıradan alarak ördüm. Arkadan ilmek alarak üçlü grup olan ilmeklerimle çapraz yaptım Ters olarak ördüm. Buradaki ilmeklerimi bu taraftan alarak kapatıyorum ki görseli güzel olsun arkadaşlar. Yani aynı yönden kapatmayın ve buradaki kabarıklığı bu şekilde görseli güzel olsun. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Renk olarak da gerçekten çok güzel oldu ve görünümü güzel gözüktü. Kendi daha önce sizlere yakından görün diye çalıştığım örgü modelimin de rengi bu şekilde ve gerçekten çok güzel. Gelin tacı olarak adlandırabiliriz. Güzel bir çalışma, yazlık, çeyizlik, yelek, hırka gibi birçok örgülerinde kullanabileceğiniz havalı yelek modeli olarak adlandırıp sizlere bu güzel modelin yapılışı anlatımını yaptım. Beni buraya kadar dinlediyseniz modelleri beğeni, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu ve buna benzer içerikler, yeni tasarımlar için takip etmeyi unutmayınız. Sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarında hesabımdan veya sizler kendi hesaplarınızdan paylaşım yaparak beni desteklemiş olursunuz. Tekrar beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda farklı değişik tarz örgü modelleriyle karşınızda olacağım. Diğer videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.